Kutupların yer değiştirmesi iki bin otuz ile iki bin yüz senesi arasında. Ve bunun en son senesi iki bin yüzdür. iki bin yüzden sonra terse dönen sistem tekrar bir yetmiş sene gidiyor. İşte ne dedik? iki bin otuzdan yetmiş iki artı yetmiş iki, orta, orta noktası iki bin yüz, öbür terse dönüyor. Ne oldu? yüz kırk dört sene. Bugünden itibaren hesaplasan, yani iki bin otuzdan sonra yüz kırk dört sene hesapla. Bütün bu olaylar bunun içinde olacak benim tahminim. Ashab-ı Kehf'in emri üzerine, stratejisi üzerine galip gelenler bu konuşmayı yapıyordu diyor. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Müslümanlar konuşuyorsa ve Ashab-ı Kehf bu Müslümanlara bir strateji verip onlar galip gelmişse, o Müslümanlar peki bu Ashab-ı Kehf daha önce çıktıysa Müslümanlık var mıydı o zaman?
Yani bu gelecekte Deccalizm, Deccal döneminde çıkacakların işareti mi?
Heh, ben şimdi diyorum ki üç yüz yıl dediği şöyle.
Peki üç yüz yıl yattılar, kalktılar, oradan ne anlayacağız?
Vezdadu tıs'a. dokuzla çarptılar diyor aslında. dokuz eklediler diye yorumlamak bana göre tam uygun değil.
Ama net sayı var orada.
üç yüz ama vezdadu tıs'a. dokuzla çarptılar. üç yüzle dokuzu çarp iki bin yedi yüz yıl yapar.
O zaman şunu anlıyoruz biraz da. Ee, yani binlerce yıl dünya yaşını da şu an tabii işte bilim araştırıyor. Farklı farklı sayılar var. İşte bilmem şu kadar milyon deniyor falan. Ee, net bir şey de yok. Yani o kadar tarih bitti. Şurada iki yüz üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir dönemde artık evet.
Evet.
Tamamen kıyametin kopacağı bir sürece giriyoruz çıkıyor bunun altından şu anda.
Tabii.
Kıyamet sürecine girildi mi? Hep bu başlıkla konuşuluyor ama hani e, kıyamet öncesi alametlerden neler oldu, neleri biliyoruz? Belli hadislerle ve e, Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili e, bilgiler var. Ve neler, hani büyük olarak da karşımıza neler gelecek, neler bekliyoruz? O sürece girildi mi? Nasıl başlayalım hocam?
Şimdi ben başlayayım isterseniz.
Tamam.
Şimdi kıyametin sürecine Peygamberimiz zamanında girildi aslında. Yani son peygamberle girildi. Ama tabii aradan bin dört yüz, e, bu sene bin dört yüz kırk iki veya kırk üç olması lazım.
kırk üç gibi galiba.
kırk üç değil mi? kırk üç, yani bin dört yüz kırk üç sene geçmiş. E, peki hala girilmedi. Neden girilmedi? Şimdi küçük alametler oldu. Birçok e, araştırmacı da küçük alametlerin hepsinin olduğunu söylüyor. Büyük alametlerden neler var? Bir tanesi depremler olacak.
Küçüklerden sayabileceklerimiz depremler, tamam.
Kargaşa, siyasi kargaşalar olacak. Binalar çoğalacak, işte zinalar çoğalacak falan bir sürü şey var. Şimdi bunlar önemli değil. Her dönemde de oluyor ama e, bu dönemde mesela çok bina olacak dediği çok da oluyor. Yüksek binalar olacak, yüksek binalar yapılıyor. Yani bu şunu söylüyor aslında. E, teknolojinin ilerlediği bir zaman anlatılıyor orada. Yani hadiste bir tarif vermiş. O tariften biz anlıyoruz ki İnsanlık teknolojisini belli bir seviyeye getirmiş. Yani bina çoğalacak, yüksek bina yapılacak falan demesinin maksadı ne? İşte yani teknolojiyle oluyor. Yüksek bina nasıl yapacaksın? Şimdi demek ki belli bir dönemi anlatıyor ki bu yirminci yüzyıl veya yirmi birinci yüzyıl işte kıyamet dönemine girmiş. Zaten iki tane de dünya savaşı oldu. Şimdi büyük alametler esas önemli olan. Ve bu büyük alametlerin bir tanesi, en önemlisi Deccal. Deccal bir süreç ve sonunda, o sürecin sonunda, yani en son noktasında da o kişileşiyor. Yani şahıs olarak da ortaya çıkıyor. Sistemin tamamına hakim ve yönetici olarak da.
O zaman orada bir detay açalım. Yani insanlar bir sistem olarak bekliyor ama bir de varlık olarak etten kemikten bir varlık da göreceğiz Deccal'i.
Varlık. Tabii. Tabii tabii. Onun e, simgeleşmiş bir e, şahıs olarak, özel bir şahıs olarak da gelecek ve sistem başına o yönetici de olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu olağanüstü özellikleri olan birisi. Kurşun atıyorsun, işlemiyor. Yatıyor, akşam öldü zannediyorlar. Sabah kendini tamir ediyor. Hani eski filmlerde vardı. Bundan beş on sene önce, hatta daha önce de seyretmiştik. Yani kurşunu yiyor, bırakıyorlar öldü diye ama o kurşun kendiliğinden dışarıya çıkıyor. Orası yara kapanıyor falan böyle. E ne demek bu? İşte orada da bir e, genetik bir şey, yapı. Biyonik diyebilirsin, android diyebilirsin, ne dersen de.
Peki Allah ona o gücü mü vermiş? Yani bir sınav için vermiş mi?
O gücü vermiş değil. Bu insanoğlunun ürettiği bir şey. Yani Allah'ın doğal süreçte üretilmeyen yapay, ama aslında her şey doğaldır da burada insanoğlunun bir müdahalesi.
Hayır, doğaüstü güçlerinden bahsediyoruz o yüzden. Yani insanüstü bir güç, hani son kıyamet öncesi bir sınav olarak Allah ona o izni vermiş, o gücü de vermiş mi anlamalıyız?
İşte o doğaüstü güç, o gücü zaten teknolojiyle kazanıyor da sen gücü nereden alırsan al, Allah vermiş olur, fark etmez.
Hı hı.
Yani sen Allah'ın sistemi, bu rububiyet deniliyor buna. Allah'ın iki türlü rububiyeti var. Şimdi konuyu çok genişletmeyelim. Doğal rububiyeti var. Yani sistemin içine yerleştirdiği şeyler var. Ararsın bulursun. Bardağın altını delik yapamazsın. Orayı sınır çizmiş. Bardak icat edeceksen altı kapalı olacak. Ama üstünde oyna diyor. Yani su içmek istiyorsan bu sınır var. Şimdi bunu keşfettiğin anda artık bardağı yapıyorsun. Burada da genetik yapıda insanoğlu araştırarak Allah'ın rububiyetinden sistemin içine koyduğu formu buluyorsa orada o gücü elde etmiş demektir. Zülkarneyn ayetlerini de ben böyle anlatıyorum. Şimdi o gücü elde ediyor. Neyle? Teknolojiyle. Yani genetik bir yapı. Hasta olmuyor, şu olmuyor, bu olmuyor. İşte kurşun yiyor, bir şey olmuyor. Bir de psişik özellikleri var şahıs olarak. Bu tek bir şahıs da olmayabilir. O, o, o şahıslar öyle yapıla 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 en sonunda bir mükemmel, bunu da başa getirelim demiş olabilirler. Ama burada bir zemin var. Bu zeminin şimdi bugünlerde şu an yaşadığımız çağda oluşturulmaya çalışıldığını ve bunun hızlandırıldığını da görüyoruz.
Yani şu anki gidişat o Deccal sisteminin gidişatı mı?
Oraya gidiyor.
Yani bin yıl sonra başka bir sistemle asıl Deccal sistemi odur diyemez miyiz?
Altyapısı yapılıyor. Yok, bin, bin yıl sonra bin yıl sonra yok.
Şu anki mi?
yüz, yüz sene falan var yani. yüz sene içerisinde olup bitecek birçok şey. Şimdi e, onun delilini Zodyak'tan buluyoruz.
Onun delilini nereden alıyoruz?
Onu da girersem o da çok uzun bir şey. Balık çağından kova çağına geçişin orta noktasında dünya takla atıyor.
Hmm.
Şimdi mesela büyük alametlerde onu da söyleyeceğim. Bak Deccal. Bunlar hepsi e, çağdaş olaylar. Yani çağdaş dediğim elli sene içinde falan. Aynı anda. Biri yaşarken öbürü de oluyor. Biri olurken öbürü de oluyor. Deccal dedik. Deccal sistemi zemini oluşturuluyor şimdiden ama Deccal'la güneşin batıdan doğması, yani dünyanın kutuplarını takla atması aynı zamanda. Bu da çok önemli. Bu büyük alametlerden bunlar. Yecüc Mecüc gelmesi daha sonra. O onlarla ama o dönemin bitişinde gibi sanki. Fakat gene de bir teması var. Yani böyle bir teğet çizgiler çizdiğimizde daireler temas eden bir olay. Yani elli sene sonra diyelim işte Deccal sistemi başladı oldu. yüz sene içerisinde takla attı, güneş kutuplar yer değiştirdi derken bir elli sene sonra da Yecüc Mecüc geldi. Onun gibi düşünmek lazım.
Yani o zaman şu an alt alta koyduğumuzda biz bir iki yüz maksimum bir üç yüz seneye geçmeyen bir dünya ömründen mi bahsetmemiz gerekiyor?
Şöyle söyleyeyim. Benim tahminlerimi söylüyorum. Herkes başka tahmin de yapabilir. Kutupların yer değiştirmesi iki bin otuz ile iki bin yüz senesi arasında. Ve bunun en son senesi iki bin yüzdür. iki bin yüzden sonra terse dönen sistem tekrar bir yetmiş sene gidiyor. İşte ne dedik? iki bin otuzdan yetmiş iki artı yetmiş iki, orta, orta noktası iki bin yüz, öbür terse dönüyor. Ne oldu? yüz kırk dört sene. Bugünden itibaren hesaplasan, yani iki bin otuzdan sonra yüz kırk dört sene hesapla. Bütün bu olaylar bunun içinde olacak benim tahminim. Deccal da gelecek, güneş de takla atacak. E, yedi uyurlar mağaradan çıkacak. Onlar da hala çıkmadı benim yorumuma göre. Ondan sonra tekrar çıkma diye bir şey yok.
Tekrar çıkacak diyorsunuz.
Daha hiç çıkmadılar. Hiç çıkmadılar. Çünkü hadisler var. Mehdi'nin yardımcıları diye, Mehdi gelmediğine göre.
Peki çıkmadılar derken uyanıp gidip pazarda sormaları, öğrenmeleri, orada o kadar süre kalmaları, tamam, o zaman uyanmış olmuyorlar mı?
O onu anlatıyor ama şimdi onu Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş gelecek iç içe anlatılır. Kur'an-ı Kerim ne zaman, hangi zamanda olayı anlattığını söylemez. Olayın çıktıkları anda ne olduğunu anlatıyor. O ayetlerde, Kehf suresinde, tahmin ediyorum üçüncü sayfasında şöyle bir şey var. Mağaradan çıktıktan sonra, bu olaylar olduktan sonra e, Ashab-ı Kehf'in o günkü insanlar bir mücadele veriyorlar. Bu muhtemelen Deccal'ı sisteme karşı verilen mücadelede iki grup var. Bir grup diyor ki onlar bize çıktıkları mağaranın üzerine e, biz bir bina yapalım. Bu bina da onları ölümsüzleştirmek için, yani böyle bir müze gibi mesela.
Kalıcı olsun, onların şeyleri olsun burada, onların yeri diye. Öbür grup, onlar Müslüman. Onlar diyorlar ki hayır biz mescit yapalım. Şimdi burada böyle bir tartışmayı veriyor Kur'an-ı Kerim bize. Bu, bundan önce diyor ki Ashab-ı Kehf'in emri üzerine, stratejisi üzerine galip gelenler bu konuşmayı yapıyordu diyor. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Müslümanlar konuşuyorsa ve Ashab-ı Kehf bu Müslümanlara bir strateji verip onlar galip gelmişse, o Müslümanlar peki bu Ashab-ı Kehf daha önce çıktıysa Müslümanlık var mıydı o zaman?
Yani bu gelecekte Deccalizm, Deccal döneminde çıkacaklarının işareti mi?
Heh, ben şimdi diyorum ki üç yüz yıl dediği şöyle.
Peki üç yüz yıl yattılar, kalktılar, oradan ne anlayacağız?
Vezdadu tıs'a. dokuzla çarptılar diyor aslında. dokuz eklediler diye yorumlamak bana göre tam uygun değil.
Ama net sayı var orada.
üç yüz ama vezdadu tıs'a. dokuzla çarptılar. üç yüzle dokuzu çarp iki bin yedi yüz yıl yapar. Yani burada gizli bir bilgi var aslında. Onun biz yüzeysel bilgisi üzerinde yorum yapıyoruz yıllardır. Klasik anlayışta.
Yani hiç çıkmadılar, geleceğe dair çıkacaklarının işareti diyorsunuz şu anda.
Tabii. Ben onu Süleyman, ben
Aslında belki de şu an ilk kez konuşuluyor bu şu an.
Ee, ben de aynı fikirdeyim.
bunu kitaplarımda yazıyorum. Yazıyorum da an, okuyor, okumuyorlar, şey yapmıyorlar. Neyse.
Ee, ben de aynı fikirdeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'de olmuş olan, bize olmuş olduğu gibi yazılmış olan bazı şeylerin daha olmadığını ve zaten yaşayan bir kitap olduğunu düşünürsek önümüzdeki zamanda bazı olaylara şahitlik edeceğimizi düşünüyorum.
Ama orada işte sayı vermesi insanın soru işareti ama dokuzla çarpma oradan anlaşılıyor mu onu bilmiyorum.
Şimdi hadis olmasa, bak Murat, hadis anlaşılır.
Yani çünkü orada bir sayı var, üç yüz olduğunu görüyoruz.
Vezzat, zıt çarpma demektir aslında. Git hangi araba sorarsan sor, bugün de sor. Zıt dediği zaman ne? Çoğaltma demek. Yani Rabbi zıtnı ilmen. Rabbim ilmimi kat kat arttır demektir. Kat kat yani çarparak, çarpanla arttır. Rabbi zıtnı ilmen. Peygambere emirdir. Bu bir ayettir. Sen şöyle de diyor. Rabbi zıtnı ilmen. Yani Rabbim ilmimi kat kat arttır. Zıt, yez, dat diyor orada da. Tıs'a. Tıs'a dokuz demek. Dokuzla çarptılar. Yani üç yüz sene mağarada kaldılar. Kur'an-ı Kerim'in bu hitabıdır. üç yüz sene mağarada kaldılar ve dokuzla çarptılar bunu.
Şu an biliyor muyuz yeri? Hani birkaç rivayet var ama
Yeri bilinmiyor. Yeri bilinmiyor. Yerine dair ben oradaki ayetlerden yine kendime göre, yani bu doğrudur değildir. Ee, orada şöyle geçiyor. Onlar hakkında üç kişidir, dördüncü köpekleridir. Üçü buraya yazdık, dördü buraya yazdık. Beş kişidir, altıncı köpekleridir. Bunu dedikten sonra gaybı taşlama diye bir ayet var. Gaybı taşlama. Yani aslında o gaybı taşlama diye çevirmiş ama e, boşluğa boşluğa nokta koy diye çeviriyorum ben onu. Yani buraya nokta koyuyorum.
Ondan sonra da diyor ki yedidir, sekizincileri köpektir. Şimdi bu ne demek? otuz beş numara, otuz beş derece, e, otuz beş derece enlem, e, yedi derece, otuz beş nokta yedi derece enlem, kırk altı nokta sekiz derece boylam olabilir mi?
Bir enlem boylam mı çıkıyor oradan? Koordinat çıkıyor. <laughs>
Bunu baktığımız zaman nerede çıkıyor biliyor musun? Yani şu andaki e, İran-Türkiye sınırının İran bölümünde mi, Türkiye bölümünde mi? Tam sınır bölgelerinde. Dağlık bir bölgede çıkıyor.
Yani şehir olarak
Şehir oralarda yok yerleşim. Hmm. Yerleşim yok. Zaten onlar dağa kaçmışlar. Yani onlar nereden kaçıyor bir de? Mezopotamya'dan kaçıyor.
şu koordinatları e, aslında bir gidip bakılması lazım
Yakın o zaman koordinatlar, yakın o zaman. <laughs>
Bak bunu,
hükümetlerin, devletlerin.
Gözleriniz parladı.
ben bunu baktım da yani bunu hatta yani orada olabilir.
Nedir o, bir mağara arayalım orada. <laughs>
E, zaten de bütün olaylar da orada oldu.
Zaten Tanrı'yı kıyamete zorlamak fikri vardır ya, biz de gidip uyandıralım onları madem uyuyorlarsa, hızlansın bazı şeyler diye.
Şimdi burada konunun bir e, yan sokağına girdik. Orada şey çıkmaz sokakta kalmayalım.
Hocam sohbet hiç problem değil. İki saatimiz var.
Ha.
E, yetişmese de sorun değil.
Tamam.
Bir daha yaparız.
Yani kıyamet alametlerinden girdik de konuyu kaçırmayalım.
Bugün bunu hiç problem değil, konuşalım.
Şimdi kıyamet alametlerinde benim e, şeyim neresi? Tutamam. Yani ben bu yorumları yapıyorum da havada mı acaba? Yani herkes bir yorum yapabilir. E, bir hadis var. Hadis olmasa bu yorumlar biraz havada kalabilir. Ama hadiste şöyle diyor. Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaklar çıktığı zaman. E Mehdi daha ne zaman çıkacak?
Var mı böyle bir hadis? Var mı?
Var tabii. Şimdi bu bir. İkincisi bir de bu şeyin e, Ashab-ı Kehf'in mağarasının yeri tarif ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de ayet gene bunlar. Kehf suresinin ikinci sayfasında olması lazım. Şimdi bu mağaranın yerini şöyle peygambere hitaben. Diyor ki sen diyor bak güneşi görüyorsun ya. Güneşi karşına al. Dünyada, dünyanın içindesin. Güneş de karşında. Onların mağaralarına güneş doğarken şöyle oluyordu, batarken böyle oluyordu diyor. Şimdi onun tarifine baktığımız zaman orada şu andaki dünya haritasının tersini tarif edildiğini görüyoruz. Kuzey kutbu güneye gelmiş, güney kutbu kuzeye gelmiş. Şimdi demek ki bu, oradan da ben yorum getirerek, bu hadisle de birleştirerek işte takla attıktan sonra çıkacaklar gibi bir yoruma gidiyorum.
Yani o dünya takla atma mevzusuna mı uyarlıyoruz? Ama takla atmadan önce o Mehdiyet oluşumu, o Deccal'i görmeyeceğiz mi biz? Ta- takla daha sonra bahsettiğimiz.
Deccali sistem daha önce çıkıyor bunlardan hepsinden önce ama Deccali sistemin e, hakim olduğu dönemde, işlerini yapmaya daha hızlı yöneldiği dönemde onlar mücadele etmeye başlıyorlar.
Tamam ama işaret verirken o anın takla atmadan önceki koordinatların işareti verilir normalde.
Şimdi Müslümanlar mücadeleye başlıyor ya.
Hı hı.
Müslümanlarla birlikte Hristiyanlar, şunlar bunlar da katılıyor. Yani insanlığın geleceğini düşünen herkes, iyiliğini düşünen herkes bu e, Mehdi önderliğinde diyelim mücadeleye katılıyor. Ve bunlara benim söylediğim biraz önceki ayette buraya bina mı yapalım, cami mi yapalım, mescit mi yapalım diye ayette diyor ki onların işleri üzerine, onların stratejisi üzerine galip gelenler şöyle konuştu diyor. Şimdi onlar dediği Ashab-ı Kehf. Ashab-ı Kehf bunlara tüyo vermiş. Yani bu mücadele edenlere çıkmış o mücadelenin içinde. Onlara demiş ki bak, çünkü neden tüyo veriyor? Yarın ne olacağını biliyor. Bir hafta sonra, çünkü zaman yolculuğu yapıyor bunlar. O diyor ki bak böyle yaparsanız sonucu şöyle olur. Öyle gitmeyin. Böyle yapın. Bunlarla başka türlü baş edemez. Çünkü deccali sistemle baş edebilmenin imkanı yok. Bütün her tarafı kasmış kavurmuş. Sen anca yarın ne olacağını bilirsen, ona göre strateji yaparsan orada bir açık noktasını buluyorsun. Ve oradan da Müslümanlara verilen tüyo diğer insanlarla beraber yenmişler deccali sistemi. Onu anlıyoruz. Bu çok acayip bir şey. İşte kıyamet dönemi böyle çok acayip iç içe geçmiş.
O zaman şunu anlıyoruz biraz da. Ee, yani binlerce yıl dünya yaşını da şu an tabii işte bilim araştırıyor. Farklı farklı sayılar var. İşte bilmem şu kadar milyon deniyor falan. Ee, net bir şey de yok. Yani o kadar tarih bitti. Şurada iki yüz üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir dönemde artık evet.
Evet.
Tamamen kıyametin kopacağı bir sürece giriyoruz çıkıyor bunun altından şu anda.
Tabii, tabii öyle çıkıyor.
Şimdi ben de hocama bir şey eklemek, e, ben de hocama bir şey eklemek istiyorum.
Daha fazla bir endişe <laughs> duyulmaya başlanıyor.
Şimdi eğer bu kıyametin yaklaşma belirtileri olmasaydı zaten hani bizim bu evangelist dediğimiz gruplar e, hararet, hararetlenmezlerdi. Çünkü onların biliyorsunuz ki e, belli başlı kehanetlerinde yapılması gerekenler vardır. Çünkü zaten Tanrı kıyametin gelişini insanlara bırakmıştır ve bazı kehanetler vardır. Onlar yerine gelirse zaten Tanrı kıyameti yani Mesih'i gönderecektir ve daha sonra bir savaş olacaktır.
Ama orada şey anlamı çıkıyor bu sefer.
Ee,
Hani bunlar yaptı, ben de o yüzden mecbur kaldım yapıyorum değil.
yok yok hayır mec- mecbur kaldım değil.
Allah bir tarih biliyordur, onu sadece o bilir.
Ee, o kehanetlerin hızla gerçekleştirilmesi lazım.
Ha, onların inancına göre diyorsun sen.
Evet evet onun inancına göre tabii.
Böyle bir şeyi zorlayacağız aslında o da onu yapacak gibi mi diyor.
Yani oradaki inanca göre işte atıyorum e, Kudüs'ün başkent olması gerekiyor. E, İsrail topraklarının genişlemesi gerekiyor. İşte e, Babil bölümünün.
İşte vaat edilen toprak diyorlar, bizim olacak diyorlar.
İşte bu kehanetleri, evet bu kehanetler gerçekleştikten sonra Mesih'in geleceğini düşündükleri için bu kehanetleri hızlı hızlı böyle gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Zaten bunun içinde şey de var, inancın yıkılması da var. E, toprakların değişmesi, el değiştirmesi, yeni oluşacak olan ulus devletler gibi oluşumlar da var zaten kehanetlerde. Hani burada bunu hızlandırmak değil ama olası kehanetleri yerine getirerek hızlı bir şekilde bu vaat edilen zamanında geleceğini düşünüyorlar. Ben de burada hani kıyametin onlara göre yaklaşmış olma ihtimalini oradan düşünüyorum.
Onlar da onu düşünerek hareket ettiği için vaktimiz de yok, az.
Tabii. Hı hı.
Kıyamete de az kaldı. Biz emellerimizi gerçekleştirelim, saldıralım gibi bir mantık mı çıkıyor burada?
Orada şimdi şöyle bir şey var. Bu alametler nereden çıkıyor? Tevrat'tan.
Evet.
Tevrat Hristiyanların da kutsal kitabı kabul ettikleri için burada Hristiyanları gaza getirme diye bir şey var.
Yani siz eğer bize yardım ederseniz, çünkü önce İsrail'in kurulması lazım, kutsal topraklarını ele geçirmesi lazım. Hazreti İsa ondan sonra inecek diye Hristiyanları gaza getirip kendilerine destek olduruyorlar. Ama burada sen bir kehaneti eğip bükersen kendine uydun. Çünkü burada yapılan şey şu. Kehanet var ama onların yorumladığı gibi mi acaba o? Onlar belirli bir pagan altyapıyla o inançla yorumladıkları için kehaneti eğip büküyorlar.
Hı hı.
Orada kendi yorumlarını oldurmaya çalışıyorlar. Şu anda da ekonomiden siyasete kadar dünyada hakim oldukları için zorluyorlar. Şimdi bu zorlama ne olur biliyor musun? Burada öyle bir şey oluyor ki ben sana diyorum ki mesela yarın şuraya gitme, işte oraya gidersen başına şu gelir. Sen de bana inanıyorsun, gitmiyorsun, öbür tarafa gidiyorsun. Aslında öbür tarafta başına geliyor. Yani anlatabildim mi? Burada şimdi sen bunu değiştirdiğin zaman sistem de sana göre değişeceği için bu kuantumda böyle bir şey var. Gözlemci değiştirir girdiği sistemi. Sistem de değiştiği için kehanet aslında sen değiştirdiğin için gerçekleşmiş oluyor.
Evet.
Onlar da zaten burada bu sistemi zorladıkları için sistem kendi kendine tamir edecek ve onların aleyhine dönecek. İşte bu şekilde de Ashab-ı Kehf'in de e, benim yorumuma göre yardımlarıyla Müslümanlar, Hristiyan, efendim e, ben şimdi onu tarihini de bulmaya çalıştım.
Tekrar gelecek diyorsunuz. Yani hatta hiç kalkmadı diyorsunuz. O ileride kalkacak diyorsunuz.
Bu ne zaman olabilir? Eğer bunlar iki bin yüz senesinde çıktıysa iki bin yedi yüz sene geriye gittiğim zaman altı yüz, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen bu nereye geliyor? Tam Babil'in birinci tapınak yıkılışına geliyor. Yani İsrailoğullarının Babiller gelip Kudüs'ü istila edip tapınağı yıkıyorlar. Kutsal sandık falan kayboluyor. Tam o günlere geliyor. İşte o günlerde zaten bunlar kaçmışlar diyorum ben. Yani gitmişler. Çünkü o günlerde bir, bir şey vardı orada. E, kargaşa vardı. E, onların dini oradan yasaklanmış olabilir. Babiller zorlamış olabilir falan. Bu şekilde yorum yapıyorum. Çünkü burada zaman e, zaman yolculuğu yapan birisi için sıfır demektir. Hiçbir şey değil demektir. Yani aradan iki bin yedi yüz sene geçti. Bize öyle geliyor. Yani aslında mesela çok daha şey yapmayalım da dağıtmayalım konuyu da. Mesela bir yerde bir yıldız görüyorsun. beş milyar senede ışığı geliyor diyorsun. Aslında ışık hızında zaman geçmez. Oradan ışık çıktığı anda sana geliyor. Bu çok acayip bir şey. Sen arada diyorsun ki beş milyar senede geldi bu ışık. Öyle bir sistem yok. Işık, ışık hızında gittiği için ışık için zaman geçmez. Sana göre zaman geçiyor. Yani ışığın kendisi için zaman geçmiyor. Işık yayınlandığı anda sende oluyor.
Arada isterse yüz milyar sene olsun. Bu çok acayip bir şeydir. Bu zaman yolculuğunu anlamakla ilgili bu. Zamanın nasıl davrandığını anlamakla ilgili. Yani gözlemciye göre değişir. Ben buradan uzay aracını gözlemlerim. Zaman geçiyor gibi görünür. Uzay aracının içindekilere hiç zaman geçmez.
Evet.
Onun için zaman farkı oluşuyor zaten.
Ee, <clears throat> Ece Hocam, peki senin fikrin ne? Yani kıyamet öncesi süreçte tabii gerçekleşenler var. Beklenenler var. Hocam tabii büyük alametleri saydı. Orada tabii Hazreti İsa'nın inişi, Mehdiyet oluşumu var. Yecüc Mecüc'e doğru gidiyor zaten ondan sonra. İşte batıdan doğması falan. Ee, yakın bir zamanda mı sen de hani düşünüyorsun?
Bunlar hepsi aynı zaman.
Hani çünkü bahsedilen tarihler iki yüz üç yüz, maksimum üç yüz elli dört yüze kadar gidiyor. O kadar yok bile. E, bu kadar binlerce, milyonlarca yıldan sonra son artık insan ırkı biz ya da işte belki çocuğun torunun tarzında bakarsak sona mı geldik? Sen de öyle mi düşünüyorsun?
Ben de e, ben de şimdi ahir zamanda olduğumuzu düşünüyorum ama
Yani bize mi hani derler ya <laughs>
Bize mi oldu ya bu? Hep de bize mi denk geliyor?
ama şimdi hani bize kıyamet gibi günler yaşatacaklar.
daha yaşayacaktık falan.
Bu gerçek kıyamet olmayacak tabii ki de. Hocamın dediği gibi onun daha zamanı var ama biz evet e, ahir zamandayız.
Zaman dedi yani bir tarih, yakın tarihler var, işaretler.
Ben ben yakın tarihlerde kıyamet gibi karışıklıkların olacağını düşünüyorum. Hani biz e, gerçek kıyameti görür müyüz, görmez miyiz orasını bilemem ama zaten şimdi ilerleyen dakikalarda da e, inceleyeceğiz bu ön, yani önlerindeki projeleri de inceleyeceğiz. Zaten onların hani birazdan bahsedeceğimiz konulardaki projelerin hazırlıkları hepsi zaten yapılıyor. E, inançsızlaştırılma yapılıyor. İnsanın biyolojisi, bedeni, beyin dalgalarından, beyinden bütün e, her şekilde insanın her şeyi, evet e, insanın insan ırkıyla da oynanıyor.
Bu arada da yapıldı değil mi? Kopyaladılar şu anda.
Hani bütün bu projelere baktığımızda evet fıtratıyla da oynanıyor.
Fıtratıyla.
Hani gerçek bir kıyamet midir? Değildir ama kıyamete benzer günleri yaşatacaklarını düşünüyorum.
Bir sürü kıyametler yaşanıyor. Peki hocam şunu sorayım. Yani ikinizi de sormuş olayım. İlk reklama gider gidene kadar da. Şimdi Deccal'den konuşuyoruz. Deccal'i herkes konuşuyor.
Evet.
Yani e, Müslüman olsun olmasın, işte Hristiyanı, Yahudisi bir Deccal. Kendilerine göre işte Mesih diyorlar falan. Bu her taraftan konuşuluyor. Müslüman da konuştuğunda diyor ki evet bir sistem var. E, tek gözü de olmasa da ama bak Deccal gibi bir sistem, dijital sistem falan. İnanması da böyle altını doldurabiliyor. Şimdi bu tarafta böyle bir e, batıl e, diyorum ben, şeytani tarafta böyle bir e, varlık var. Yani sistem ya da insan ya da işte neyse altına nasıl olursak. Peki karşısında hak tarafında konuşulan nedir? Bir Mehdiyet oluşumu ve Hazreti Mehdi. Ama Müslümanlar e, ehli sünnet dışında birçok e, ben hoca da görüyorum, e, din hocası da kesinlikle öyle bir şey yok. Kur'an'da karşılığı yok deniyor.
E var işte, anlatıyorum ben.
Bu ayrım niye? Hani orada işte Hediye, hidayete erdirenler tarzında Mehdiyetle ilgili işte hadis kaynağında var bunlar.
Yok yok benim anlattığım. Hayır.
Niye biz bunu tam anlamıyla bütün Müslümanlar bir ortak noktada büyük kıyamet öncesi çok önemli bir figür olarak karşımıza çıkan Mehdiyet, Mehdi, Hazreti Mehdi'yi kabul etmiyoruz?
E ya şimdi şimdi bu Deccali sistem bak yeni değil.
Çok önemli bir insan çünkü.
Yeni değil bu Deccal sistemin yaptığı işler. Bunu e, mesela bu masonluk masonluk kaynaklarını, eski Mısır ritüellerini takip eden ezoterik kaynakları incelersen binlerce seneden beri geliyor.
Yani o mu şey yaptı, önüne set çekti inanmamaları için insanların?
Hatta Müslümanlık dönemi, yani Müslümanlık derken Emeviler döneminin sonunda Abbasiler geçirdi ele. Abbasiler'de şöyle bir şey, Emevileri yıkabilmek için, kısa geçeyim, yani Emevileri yıkabilmek için Türklerle ve diğer unsurlarla, Arapların dışındaki unsurlarla özellikle Orta Asya bölgesinde isyan başlattılar ve Emevilere karşı. Şimdi burada diğer unsurlarla birleştikleri için birçok da burada ezoterik, batini tarikatlar de Abbasilere destek vererek onlar iktidara geldi. Onlar da onu karşılığını ödeyebilmek için ilk dönemlerinde özellikle dört beş halifeye kadar, Abbasi halifelerine kadar çok geniş bir e, ezoterik sistemler İslam'ın içine girdiler. Çok tartışmalar oldu. Aslında bu iyi midir, kötü müdür tartışılabilir. Ama burada İhvan-ı Safa ve diğer ezoterik şeyler, Fatimiler, İsmaililer, bunların hepsini incelediğimizde bakıyoruz ki İslamiyet'in içinde de değişik değişik yorumlar yapılmış. Şimdi bu yorumların hepsinden herkes kendine göre bir şey çıkartmış. Şimdi bu kıyamet alametlerinde de aynı şekilde. Buralardan etkilendiğin zaman bu Kur'an'da yok. O, o demiş ki burada var, şurada var.
Ama şundan sordum. Şimdi ben inananlardanım. Yani Hazreti Mehdi'nin geleceğine inananlardanım. Ha, şu var, hani bekleyen değilim. Hep aynı örneği de veriyorum. Ben ölünce bitmiş ya, kıyametim kopar.
E, inanıyorsun, bekleyeceksin.
Görürüm, ha, görürsün, inanırsın. Şu dönem o başka bir şey. Onun askeri olursun, ayrı bir şey. Ama hani bekleyenlerden değil derken hani o rahatlığı gelsin de bizi kurtarsın anlamında rahatlığında değilim. Beklemiyorum anlamında söyledim. Ama şu var. Şimdi kabul etmeyen insan da şunu diyor. Ya bu kadar önemli bir olay. Artık kıyamet öncesi. İşte Deccal çıkmış, ortalığı talan etmiş. Bu taraftan işte şeytan her türlü saldırıyor. İşte İslam ümmeti şu hale gelmiş falan. Burada bir kurtarıcı olarak çıkacak bir Mehdi, kıyamet öncesi her şeyi anlatırken Kur'an'da niye Mehdi'den işaret yok?
Var işte abicim, bak ben anlatıyorum bak. Bunu göremiyorsa, ha yani onu göremiyorsa ben ne diyeyim yani?
Virgül koyalım, reklama gideceğiz. Bunun cevabını <laughs> alacağız. Bir virgül koyduk. O cevabı sizden hemen alayım, öyle devam edelim.
Yani şimdi o hocalar
Hazreti Mehdi ile ilgili Kur'an'daki işaret nedir?
yani şeyi arıyorlar, Mehdi diye ismi geçiyor mu geçmiyor mu? Öyle hiç ismi geçmiyor ama böyle bu şekilde başka konuların e, gerek yok yani.
Geçmesini beklemek, hani o anlamda soruyorlar ya, olması lazım değil mi diyorlar o zaman her şey varsa.
Şöyle işte var, var zaten. Kur'an-ı Kerim her şey, kainatın bütün bilgisini anlattığı için Bazı şeyi bir remzi anlatır, bazı şey. Kur'an-ı Kerim'de olaylar ne kadar önemliyse o kadar önemli satırlarda o kadar önemli görürsün. Çok bahseder veya az bahseder veya bir işaretle bahseder. Şimdi burada Ashab-ı Kehf olayından Koca Kehf suresinde bahsetmiş ve içinde bunu da anlatmış. Ashab-ı Kehf'in mağaradan çıkışlarını anlatıyor. Bu çıkışlarda Müslümanlar var. Ashab-ı Kehf önceden çıkmış olsa Müslümanlar olamaz. Şu anda Müslümanlık döneminde çıktı mı Ashab-ı Kehf? Yok tarihsel kayıtlarda. O zaman Müslümanların olduğu bir dönemde çıkacak. Birinci işaret bu. Çıktığı zamanki durum anlatılırken de diyor, Müslümanların şöyle bir tartışması vardı diğerleriyle. Müslüman olmayanlar da var. Onlar da birlikte hareket etmişler. Ve bunlara bir yardım etti. Emir iş demektir. İşlerinde yardım etti. Yani Ashab-ı Kehf'in strateji verdiğini söylüyor bu ayet. Müslümanlara ve diğerlerine. Kime karşı çarpışıyor bunlar? İşte buradan Deccal'ı çıkartırsın dolaylı olarak.
Ama siz orada Müslüman dediniz ya, hani şu denilemez mi? Müslümanlığın anlamı, Müslüman kelimesi anlamı hani teslim olan, Allah'a teslim. Hani orada genel anlamda o zaman da teslim olana da Müslüman denmez mi?
Mescit diyor, mescit. Mescit diyor, Müslüman da demiyor. Mescit yapalım diyorlar. Mescit yapalım kim der? Buraya mescit yapalım biz diyorlar. Diğerleri de bina yapalım diyor. Şimdi mescit yapalım diyenin Müslüman olduğunu anlıyorsun. Bunlar çarpışıyorlardı, mücadele ediyorlardı ve onlara Ashab-ı Kehf'ti, yardım etti diyor. E şimdi böyle olunca kimle çarpışıyordu? O zaman da Deccal'ı çıkartıyorsun. Yani bunu böyle dolaylı çıkartabilirsin. E, bakış açısıdır. Başkası da itiraz edebilir. İsmi geçmiyor der, şu der, bu der. E, hadislerde var. Hadiste bunu destekliyor.
Hadislerde, hadis kaynaklarında var.
Hadiste, ben hadisi de kabul etmiyorum. O zaman hiçbir şey kabul etme yani. E, git pagan ol, ne yaparsan yap.
Anladım.